Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Trailer Shop Simulator oynayacağız. Bugün marketimizdeki malzemelerimizi satacağız. Tamamen bitirmeyi düşünüyorum bugün marketimizdeki malzemelerimizi. Yani ekmeklerimizi falan, şu gördüğünüz malzemelerimizi. Dolabımızda tavuk ve domatesimiz de var. Buradan bir tane tavuk alalım, buraya koyalım. Evet. Şimdi müşteriler göremedikleri şeyleri almıyorlardı. Ben öyle biliyorum. Bildiğime göre. Dükkanımızı açtık. Şimdi bekliyoruz. Evet, bir müşterimiz geldi. Var mı tavuk? Bak hemen tavuğu aldılar. Var tavuk. Sonra cips. Cipsimiz de var abi. Buyur. Dolma. Dolma da var. Buyur. Kızarmış sığır eti. Bol bol var. <laughs> Tavuk. Tavuk var. Buyur. Sana da güle güle. Dolabımızı kapatalım. Evet. Ne istiyorsun dayı? Dolma. Bak dolma. Dolma. Sonra ekmek. Ekmek. Sonra kızarmış sığır eti. Evet, kızarmış sığır eti. Cips. Cips. Evet var. Buyurun. Size de güle güle. Az ben de bir karnımı doyurayım bir dakika. Evet, kızarmış sığır eti. Tabii ki var. Sonra kıvas. Kıvas, ekmek. Ekmek. Sonra kızarmış sığır eti. Yeniden. Gazoz. Güle güle. Bir tane, bir tane de biz yiyelim şunu. Şlak şlak. Kıvas cips. Kıvas. Bir tane de cips. Arkadaşlar yeni yeni oyun videoları falan gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Abone bir, bir de yani kanalıma abone olmayan varsa abone olup videolarımı izleyip beğenirseniz sevinirim.
Bir de bu oyunları da istemiyorsanız söyleyebilirsiniz. İstediğiniz oyunları yazabilirsiniz. Hmm. Tekrar bekleriz. Kıvas. Kıvas varmış. Evet. Bir adet kıvas. Dolma. Tuz ile cips. Ne alaka? Tuzlu cips desen neyse. Tuz ile cips ne ya? Bir dakika, evet. Heh. Arkada kalmış, almak zor oluyor. Size de güle güle. Şuradan bir de tavuk çıkaralım bir tane daha. Bir dakika da hemen geliyorum. Ekmek var. Bir adet ekmek. Sana ha. Hmm, dur. Ne istiyorsun? Tuz ile cips. Tuz ile cips. Sonra gazoz, gazoz, dolma, güle güle. Neyse ya, bu böyle olmayacak. Ne? Gazoz. Gazoz. <clears throat> Evet, gazoz. Kızarmış sığır eti. Güle güle. Dur şunları teker teker şuraya dizelim ya. Evet. Dolma dolma dolma. Dolar dolar dolar. Dolmaz dolmaz. Dolar dolmaz. Gagoz gagoz. Gagozun kapağı. Ekmek. Aa. Ne istiyorsun? Salata istiyor mu? Aman bir salata alıyorsunuz. Bu salatalar şimdi çürüsün mü burada? Tamam, ne istiyorsun? Ha? Bir dakika sana vereceğim şimdi. Önce bir su içelim. Susamış. Bir gagoz içelim. Evet, gagoz içtik. Sen de mi gagoz istiyorsun ya? Verdim işte bir gagoz. Gagoz kalmamış. Gagoz yoksa ne basıyoruz? Mesela müşteri gidiyor. Vıcırı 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 diyor. Duyuyor musun? Buyur salatalık. Sonra sarı şişe.
Hı? Aha, tuzlu cips de bitti. Yine mi bundan? Buyur. Ekmek hiç yok ya.
Hmm.
Hı hı. Sağdan hı. Hı.
Oh.
Aha, aha. Evet. Kızarmış sığır eti bitti. Tavuk. Gıt gıt gıdak. Evet. Bir tane daha kızarmış sığır eti. Yok ki. Ha. Kıvas var. Kıvas verelim de. Bundan yok. Hadi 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 hadi.
Hmm.
<laughs> Salatalık. Bir de peynir alacağım. Ekmeği de aldım. Oh. Bir demlik de çay yap. Oo tamam. Benden sana tavsiye. Çok güzel olur. Dolmayla yuvarlak ekmek. Bir adet dolma. Oo. Sen de işi biliyorsun ha dayı.
Hmm.
Aha. Bir daha ayran alsaydın ya.
Oh.
Var dayıcım, niye yok? Allah Allah. Yuvarlak, yuvarlak ekmek yok. Seni de satacak canım. Sen canını sıkma ya. Dolma, dolma. Bir de yuvarlak, yuvarlak ekmek yok. Güle güle. Hadi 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 hadi.
Hmm.
Ekmek dolma. Ha, ekmek var. Dolma, dolma bir tane kalmış. Hadi şansına bir tane var hadi. Hadi, hadi şansına.
Hmm.
Hı. Hı.
Oh.
Hı. Ne? Ha, salatalık al. Bir tane daha salatalık. Kasada kalmamış. Ha, varmış dur.
Oh.
Buyur. Güle güle, sana da güle güle.
Oh.
Evet arkadaşlar, kalanları istiyorlar gördüğünüz gibi. Gördüklerini istiyorlar. Pardon, kalanları değil. Yuvarlak istemiyordun da dayı. Heh, var var, ekmek var.
Oh.
Biraz stoğu tavuk çıkaralım.
Hmm.
Evet, tavuklarımız geldi arkadaşlar. Ekmek, ekmek var. Buyur.
Oh.
Ha. Domates. Domates.
Oh.
Tavuk, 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 tavuk. Tavuk. Bir tavuk. Buyur. Bir tavuk daha.
Oh.
Bir tavuk. Sana da güle güle. <laughs> Güle güle. Hayır, o içecek bir şey kalmamış lan. Öleceğiz. Ben gideyim kendime içecek bir şey alayım geleyim hemen. Evet arkadaşlar, birazdan geliyorum. Evet arkadaşlar, yeni malzemeler alıyoruz. Alalım hemen.
Tamam. Hı. Tüh ya. Almayı unuttuk. Oo, üç yüz lira. Oo. Neyse gidip alıp gelelim. Varmış.